Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Türkiye'de Antalya'da bulunuyoruz. Akdeniz bölgesine has bu ağaç sadece bu yörede yetişip çeşitli bakımlar istiyor. Özellikle şu günlerde bu ağaçtan bol bol ekildiğini düşünüyoruz. Bu ağacın bir diğer özelliği de son derece steril maskeler vermesi meyve olarak. İlk 30 günde meyve vermiyormuş. Nar veriyor ilk 30 gün. Daha sonra görüyor, nar çiçeklerini de görüyorsunuz. 30 günden sonra bazı nar çiçeklerinin bu şekilde maskeye dönüştüğünü söylüyor besleyenler, büyütenler, yetiştirenler. Herhangi bir gübreleme istemiyor.
Annem dibine maske ekmiş.
Gayet doğal yöntemlerle narla maskenin karışımından elde edilen bir tohumla bu ağaç dikiliyor.
Annem maske falan. Yandı.
Gördüğünüz gibi her dalında, ah düştüm. Her dalında bir maske var. Gördüğünüz gibi.
Dibine enfeksiyon sıktı.
Efendim dibinde bol bol dezenfektan mevcut. Daha sonra göreceksiniz bu ağacın bol bol bir dezenfekte ağacı olduğunu görüyorsunuz. Bol bol maske veriyor bu ağaç. İnsanlar geliyorlar. Günün belirli saatlerinde buradan maske topluyorlar. Bu ağacın sadece bu bölgede yetişiyor olması da farklı bir bilgi değerli arkadaşlar. Bir diğer bilgide görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.